Oradaki bir şeye gitmeyelim çünkü adam orada bir şeyler öldürebiliyor bizi. Bilmiyorum, tavuklar öldürebiliyor.
Abi beni bir yere aldılar. Abi bir şeyler oluyor bana.
Ne oluyor?
Abi ben içeri girdim, bir şey oluyor bana.
Git çık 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 oradan çık. Çıkman gerek.
Abi bir şeyler oluyor bana. Nasıl çıkacağım?
Dur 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 dur, ben nasıl yapacağım? Hayır be. Ha çıktın.
Zor kaçtım vallahi abi. Bir şeyler oldu bana.
Helal olsun.
Abi vallahi zor kaçtım. Sağ ol abi.
Zor kaç. Gelin, araba var. Şu an biz ders alanına gireceğiz. Hadi bakalım. Gidelim. Bilmiyorum, ders mi diyorlar?
Okul mu abi?
Yok, okul değil. Okula gitmeyeceğiz. Gel gel sen gel. İlk
Abi hiçbir şey yok ama benim. Sadece kuru bir silahım var abi.
bekle, ben bir tane adam var bak, öldüreceğim. Oyunu kazanalım seninle bakalım. Bak adamda güçlü silah var ama.
Tamam abi, sana güveniyorum.
Hadi bakalım.
Sana güveniyorum abi.
Adam vursun vursun, dokunma.
Abi ateş ediyor birisi.
İstiyorsan bak şuraya gidebiliriz, buraya gidebiliriz. Gel bak buraya gidebiliriz.
Tamam abi, girelim hadi.
Hadi.
Gir abi.
Al girdik. Hı, tamam. Şimdi yukarıdakine basacağız. Şu anda bir şey oldu.
Nereye basacağız abi, bana bir şey gelmiyor.
Yukarıda yukarıda. En yukarıya bas olur. Dur ben seninle paylaşayım. Bastın mı?
Başlaya bastım abi.
Tamam. Hadi bakalım. Sen de oradan al. Ha sen de alayım belki de. Tamam al. Bakalım bize ne geldi? Gel gel, kötü bir şeylermiş gelmiş. Çok kötü. Tamam hadi gelin atlayalım. Hiç arabamızı çalmamışlardır.
Neredesin abi?
Buradayım. Atladım. Şu an ben Lamborghini buluyorum. Bulmayı biliyorum.
Tek.
Haydi bakalım. Gel. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Basacağız. Bas bas bas.
Burada duralım, basalım hadi. Bende tüfek var. Hayır, tüfeği deneyelim nasıl bir şeymiş. Bak adamda bir şey varmış. Tüfek mermisi. Adam var mı? Varmış. Ben onu geberteceğim. Lan lan! Uuu iyisin. Gel gel beni kurtar. Üf. Şimdi oraya gidebilirsin. O sıfır olmuş zaten.
Help!
Tamam. İyi oldu. Girelim. Gel. 10 numara zaten çok güzel.
Please recall me.
Geliyorum abi, dur.
Hadi bakalım.
Abi 100 beğeni gelir mi bu videomuza?
Gelir gelir. Neden olmasın? Gelir. Şu an videodayım.
Videodasın değil mi abi? Tamam abi.
Vallahi gelir. Adam vallahi sen bir daha PUBG'ye çıkarsan vallahi bir daha da video çekeceğiz.
Bana sniper lazım abi.
Silah vur.
I got supplies.
Tamam. Tamam bulacağım. Hadi bak.
AVM nerede abi?
AVM.
Aldım var. Ha, AVM'yi buldum. Buldum abi.
Al.
This ends now, Megatron.
Please recall me.
Aldım abi.
Tamam.
Prime still breathes. How tedious.
Lan hadi. Ya hayır be. Nasıl koyamadım? Dur ben
Revive, revive, revive.
kendimi iyileştireyim. Gel.
Galiba arkadaş yeniden canlandırmamızı istiyor.
Tamam gel canlandıralım mı? Ben nasıl canlandırmayı biliyorum. Gel bakalım.
Number one, number one, revive.
Gel hadi çağırayım. Bak sen arka.
Hold on, hold on bro, hold on. Can do it.
Yani 4x. Bak bak nasıl çağırıyorum arkadaşlarını. Böyle de koyabilirsin yanına.
Please recall me.
Çağırabilirsin. Buraya çekebilir.
Allah Allah.
Gerçek çekebilirsin.
Abi ben görmedim ya.
Gel gel. Gösteririm bir dahakinde. Oyna bir daha sen de çıkabilirsin.
Nasıl yaptın abi? Tamam abi.
Gel.
Tamam.
Hayır lan. Lan adam yukarı git. Ben tüfekle öldürürüm. Uy! Görmedi salak. Görmüyor salak. Çünkü kör adam. Oynamaya bilmiyor ha. Adam zaten. Gel gel. Oh. Ya düştüm yanlışlıkla. Hadi bakalım. Dur kolam içeyim. Hop.
Motorumuz işte bu. Gerisinde durmuş. Gel hadi.
Abi kız arkadaşın var mı?
Yo.
Sür abi.
Seninki?
Ben evliyim abi.
Adam var. Adam var.
Abi adam var. Adam var abi, beni indir abi. Ben öldüreceğim abi onu.
Gel. Hadi bakalım. İyisin.
İyi miyim abi?
بسخن لسه الأكل.
Vur vur. Ver ben de vur, ben izin vereyim.
طب بقيس قبل ما
Yumruk at.
السلام.
Atabilirsin.
Yumruk attım abi. Teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Oha nasıl oldu?
Biliyorum abi.
Şimdi Optimus Prime'e gideceğiz. Bir numaranın yanına gidip Optimus Prime'e savaştıracağız onu. Bize vuracağız. Optimus Prime'le savaşacağız ona.
Tamam abi.
Savaşacağız bakalım kim
Hadi ya. Nasıl olacak abi? Abi Optimus Prime bizi yenmesin.
vururuz. Yine yo Optimus Prime Optimus
Abi. Abi senin ehliyetin yoksa söyle abi.
ehliyetim var ne? Gel şu arabaya binelim ya. Bu arada düştü. Düştü. Hadi basalım. Git. Optimus Prime'in yanına şu an.
Benim ehliyetim var abi. SRC de var. Nerede abi Optimus Prime?
Tamam hadi bas. Optimus Prime bekle sana göstereyim. Benim haritamdan git. Tamam hadi git. Mavi yere git. Maviler çok seviyorum. Şu an iyi oldu. Bir numara git.
Nereye abi, sağ sol?
Sağ sol yap. İstiyorsan ben süreyim. Gel süreyim. Gel.
Şurası mı abi Optimus Prime?
Yo. Bak bekle, en uzakta. Çok uzakta. Sen vuracaksın silahla adamlara çıkarsa vallahi öldürürüz.
Tamam abi. Ama alan da geldi abi. Optimus Prime'a.
Alan gelsin. O savaşacağız zaten. Ben tamam, ben haritaya bakıyorum.
Fark etmez değil mi abi?
Fark etmez. Bir numara git Optimus.
Aslansın abi. Bu videoya en az 500 beğeni.
Evet gelir. Bir de
Their vehicle is smoking.
aa ne oldu? Adam mı var?
Abi onlar savaşıyorlar.
Oo.
Abi dur dur dur.
Duruyorum. Hadi. Gel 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 silah.
I got supplies.
En güçlü silahımızı kullan. Oo adamsın. Gel bu silahı da çalalım.
Eyvallah abi, sağ ol.
Yani arabayı çalalım. Araba çok on numara. Ha adam var.
Abi yukarıda.
Yukarıda bekle, onu öldürürüm. Aa, iki kişiyle bunlar. İki kişi.
Abi birini yatırdım ben.
Tamam. Hadi gel. Gel en güçlü silahımızı kullanalım.
Abi dur, kit basıyorum, kit basıyorum.
Dur git bas. Sen bas. Bas ben sen korurum. Hadi bismillah. Lan öldü. Nasıl oldu? Lan nasıl öldürdü beni? Yürü git.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Abi sen ama beni kandırdın abi ya.
Ya gelir gelir. Gerçek gelir.
Please recall me.
Abi beni kandırdın ya.
Ya yok kaldı, kandırmadım. Gerçek gelir. Mecbur yanlışlıkla öldük. Biz dedik gitmeyelim bence. Ya gittik, mecbur gittik. 5000 K beğeni geldi vallahi. Bekle. Bence gelir. Hadi bakalım oyundan çıkalım. Gel oyuna girelim.
Abi 5K beğeni gelmezse boşu boşuna öldük.
Evet. Boşuna boşuna öldük. İstiyorsan oyundan çıkabilirsin. Oyuna bir daha girebilirsin. Gerçek.
Please recall me.
Ya eşyalarımız boşuna gitti. Çağırmasın.
Abi bunlar bizi geri çağırmaz mı?
Bence çağırır ama eşyalarımız gitti.
Yenisini yaparız abi. Resul abi.
Tamam. Tamam. Mecbur oyunu bitireceğiz.
Please recall me.
3 numara bize çağırırsan valla sana para veririz. Ben de zaten
Number 4. Number 4. Recall us.
anlıyor mu?
Thanks my friend. Çağırıyor çağırıyor gidiyor şimdi.
Plus da Mokome. Bak çağıracak.
<laughs>
Gördün, çağırdı. Neyse eşyalarımızı alabiliriz değil mi?
Alırız alırız abi. Sen o en iyisisin bu oyunun. Ben sana güveniyorum. Az önce şanssız oldu, öldün.
Hadi bakalım. Aa bak bir tane adam. Hadi vur vur vur. Vuruyor, hadi hadi çağır çağır. Çağır çabuk. Çağır. Çağırıyor tamam. İstiyorsan biz silahlarımızı almayalım.
Thanks. Help.
Hadi bakalım. Oha öldü bir numara.
Almayalım abi, ölmeyelim ya.
Evet. Ölmeyelim.
Ölmeyelim ölmeyelim. Takım oyunu yapalım. Kazanalım abi.
Evet.
Please recall me.
Bak orada adam vardı, bak nasıl öldüreceğim. İyi izle.
Adam neredeydi? Bu neredeydi?
Görmedim abi.
Vallahi ben gördüm, buradaydı.
Marked an open door.
G. G. Aldı. Aa, yine öldüm. Adam kıymetime baktım. Öldüm. Artık çağırılmıyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Tamam hadi istiyorsan bak videom geç bitecek zaten. Mecbur geç çekeceğim ya. GTA 5'te arabamı lüks yapacağım. Böyle Lamborghini var zaten. Yaptım mı oyun zaten bitecek, sen oyuna gireriz.
Tamam tamam abi. Senin YouTube adı neydi abi?
Resul Göçer.
Resul Göçer, tamam abi.
O da oyundan çıktım, videomu yaptığımda sen şu an buluşuruz. Aha öldüm.
Tamam abi, sağ olasın.
Hadi bakalım. Tanıdım zaten. Bir şey söyleyeyim. Sen de YouTube'cusun olduğunu biliyorum. Arkadaşlar iyi biri de hani ilk önce videomuzda bak o mal mal dediler 4 bana, ben 4 numaradım hani hatırladınız ya. O zaman arkadaşlar ya, abone olmayı unutmayın. Bak saat kaç oldu? 21. 21 kaç lan? Yorumlara bakalım, yazın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bakalım ne yaptı bana. Ya arkadaş ya. Numara adamdı. Hadi görüşürüz.